Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu saygıdeğer dinleyicilerim ve saygıdeğer izleyicilerim. Bugün kısmetse Âl-i İmrân Sûresi'nin elli üçüncü ayetinden altmış birinci ayetine kadar okuyacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınıyoruz ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, çok acıyan ve sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ın adıyla başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Havariler, yani Hazreti İsa'ya ve Allah'ın dini olan Hristiyanlığa yardımcı olmayı kabul eden insanlar olan havariler dediler ki, Estağfirullah, Rabbimiz indirdiğine inandık ve peygambere uyduk. Şimdi bizi birliğini ve peygamberlerini tasdik eden şahitlerden yaz dediler. Yahudiler tuzak kurdular. Allah da onların tuzaklarını bozdu. Allah tuzak kuranların hayırlısıdır. Allah buyurmuştu ki, Ey İsa! Seni vefat ettireceğim, seni nezdime yükselteceğim. Seni inkar edenlerden arındıracağım ve sana uyanları kıyamete kadar kafirlerden üstün kılacağım. Sonra dönüşünüz bana olacak. İşte o zaman ayrılığa düştüğünüz şeyler hakkında aranızda ben hükmedeceğim. İnkar edenler var ya, onları dünya ve ahirette şiddetli bir azaba çarptıracağım. Onların hiç yardımcıları da olmayacak. İman edip iyi davranışlarda bulunanlara gelince, Allah onların mükafatlarını eksiksiz verecektir. Allah zalimleri sevmez.
Resulüm, bu söylenenleri biz sana ayetlerden ve hikmet dolu Kur'an'dan okuyoruz. Allah nezdinde İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir. Allah onu topraktan yarattı, sonra ona ol dedi ve oluverdi. Bu ayet ile ilgili de bir açıklamamız var. Hazreti Adem aleyhisselamı topraktan, annesiz ve babasız yaratan Allah Celle Celaluhu, Hazreti İsa aleyhisselamı da babasız olarak yaratmıştır. Yukarıda meali geçen ayet, Allah'ın kudretinin sonsuzluğu yanında Hazreti Meryem'in de iffetli olduğunun bir ifadesidir. Estağfirullah. Gerçek Rabbinden gelendir, öyle ise şüphecilerden olma. Gerçek Rabbinden gelendir, öyle ise şüphecilerden olma. Sana bu ilim geldikten sonra seninle bu konuda çekişenlere de ki, geliniz, sizler ve bizler de dahil olmak üzere, siz kendi çocuklarınızı, biz de kendi çocuklarımızı, siz kendi kadınlarınızı, biz de kendi kadınlarımızı çağıralım. Sonra da dua edelim de Allah'tan yalancılar üzerine lanet dileyelim. Sadakallahül azim, azim olan, sonsuzlu olan Allah doğruyu söyledi ve bu ayet ile ilgili açıklamamızı da okuyup bugünkü videomuzun da sonuna geleceğiz inşallah. Bu ayete mübahele ayeti denir ki bir meselede haklı olanın ortaya çıkması için karşılıklı lanetleşmek demektir. Tefsircilerin belirttiğine göre Necran Hristiyanlarından bir heyet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna gelerek Kur'an Hazreti İsa aleyhisselamın babasız doğduğunu kabul ettiğine göre onun Allah olması haşa lazım geleceğini iddia ettiler.
Hazreti Peygamber Efendimiz onları bir araya gelerek kim yalancı ise Allah'ın ona lanet etmesi için dua etmeye çağırdı. Fakat Necran heyeti buna yanaşmayarak Müslümanların himayesine girmeyi kabul eden bir antlaşma imzalayıp gittiler. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ım inşallah bugünkü Hristiyanlar da Hazreti İsa aleyhisselamın Allah'ın kulu ve elçisi olduğunu kabul etmelerini nasip eyle ya Rabbim. Doğruyu okuyup doğruyu öğrenmelerini, doğruya inanmayı nasip eyle, hidayetler nasip eyle ya Rabbim. Bizlere de hidayet nasip eylemen için, bütün günahlarımızın affı için, bütün hayırlı, senin rızana uygun olan dualarımızı kabul eylemen için, bütün vefat etmiş, kimi kimsesi olup ya da olmayan tüm güzel huylu, temiz kalpli, iyi niyetli, ahlaklı, edepli insanların ruhu için, peygamberlerin ruhu için, sahabilerin ruhu için ve güzel ecdadımızın ruhu için El Fatiha.